Geç bakalım geç. Yakaladım, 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 yakaladım.
Ah benim aslanım gelmiş yavrum, nenesinin gülü. Ben sana çok güzel börekler yaptım. Yanına da bir ayran. Oh mis.
Ya ama babaanne ya. Bütün börekler küçük aslan ama. Ama büyük aslan acıkırsa ne olacak sonra babaanne? Ha? O zaman büyük aslan yer ama bu küçük aslanı böyle ham yapar, ham yapar, ham yapar.
Sen de pek büyük aslan sayılmazsın ya. Ay canlarım benim.
Ana.
Ha ana.
Ana benim kafam netleşti.
Ya.
Mardin konusunda bir karara vardım.
Nasıl?
Sana bir süre duygusal film izlemek yasak.
Bu sefer itiraz etmeyeceğim sana. Galiba buradan ayrılıyoruz diye böyle oldu. Ne bileyim, tuhaf bir duygusallık var üstümde. Her şey gözlerimde oluyor bir anda.
Bak istemiyorsan gitmekten vazgeçebiliriz.
Gidelim Baran. Evet, burası bizim yuvamız. Ama seninle yeni bir yuva, yeni bir hayat kurmak da çok heyecanlandırıyor beni.
Ben geldim.
Gel aslan oğlum gel. Gel bakalım. Hop. Nasıl geçti okul?
İyi geçti. Büyük annem sizi çağırıyor. Konuşacakmış, salonda sizi bekliyor.
Aa, ne söyleyecek acaba?
Sürpriz.
Peki sen bu sürprizin ne olduğunu biliyor musun?
Söylemem ki.
E hadi gidip öğrenelim o zaman.
Hadi.
Hadi. Koş.
Oğlum yavaş. Ay, börek mi yaptılar?
Büyük annem yaptı.
Yaşadık vallahi. Hadi.
Gelin bakalım. Gelin bakalım.
Hı. Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Afiyet olsun kızım.
E, bir sürpriz varmış. Sürpriz bu mu?
Ee, biz bir karar aldık.
Yoksa düşündüğüm şey mi?
Yoksa bizimle Mardin'e mi geliyorsunuz?
Ee, bu yaştan sonra sevdiklerimizden ayrı kalmayalım dedik. Zaten yeterince hasrettik, çektik. Eh, Kudret de gelmeye niyetlenince bana da Mardin yolu açıldı.
<laughs> Ya. Hanzade anne, hiçbir şey beni bu kadar mutlu edemezdi.
Canım, canım. Canım oh. Kızım, canım, canım, canım.
E baba anca beraber kanca beraber.
Öyle ya oğlum.
<laughs> Kudret baba.
Ben seni bırakır mıyım hiç?
Hop! Hep beraber Mardin'e gidiyoruz ha?
Ya.
Çak! Aslan oğlum benim.
Sevgi farklı şekillerde gösterir yüzünü. Bazen bir gülüşte, bazen bir iç çekişte. Bazen üşüme diye nazikçe üstün örtüldüğünde görürsün sevgiyi. Ya da gözyaşlarını şefkatle sildiğinde.
Sevgi, uğruna bütün yenilgileri kabul ettirir insana. İnsanın en güzel, en onurlu mağlubiyetidir. Bazen oğlu uyanmasın diye ufak adımlar arttırır insana. Bazen ağzı yanmasın diye kendi ağzını yakmaya razı eder. Ölümü bile göze aldırır.
Ama daha güzeli yaşamı göze aldırır.
Her anı, her günü birlikte karşılamak ister insan.
Hayatın içinde el ele olmak ister. En karanlık anında bile sana el uzatmasında görürsün sevgiyi. Sabrında, umudunda, hatta inadında görürsün.
Herkes kendine sorsun şimdi. Sizin sevginiz nerelerde gösteriyor yüzünü?